Efendim.
Zaten yabancı değiliz.
Başla başla hadi.
Buyurun.
Evet, nikah şahitlerimiz Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç.
Ben şahit değilim, o sen şahit.
Ha, Oğuzhan Bey.
Evet, şahitlik yapacağım. Çok gerginim.
<laughs>
Ee, hayırlısı olsun. Çok mutluluklar diliyorum. Buradan da sizin aracılığınızla.
Evet.
Heyecanlıyız. Çok güzel bir gün.
Evet.
Çok şık bir hanımefendi var yanımda. O yüzden
Evet.
Evet çok, ikiniz de çok şıksınız.
de heyecanlıyım.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandınız? Muhteşem bir kıyafet seçimi Demet Hanım.
Valla son dakikada e, Eda'cığım arkadaşım o ayarladı.
Hı hı.
E, set devam ettiği için apar topar e, şey yaptık da elbiseyi falan ayarlayabildik. Sonra ben hemen döneceğim sete devam. Ama tabii ki çok mutluyum onlarla beraber olmaktan. E, onlara da ben de buradan mutluluklar diliyorum. Hep mutlu olsunlar bir yastık kocasına inşallah.
Amin.
Dün de e, kına gecesi yaptınız gibi bir şey yapıldı.
Gibi bir şey. Evet yani böyle çok tatlı mayolar falan hazırlamıştı e, Zeynep.
Evet, eğlence yapıldı.
Onları giydik. Öyle havuz atladık. Öyle keyifli vakit geçirdik.
Çok kısa aşk taktikleri de hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Çekimler başladı Şükrü Bey'le.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Valla bir iki üç gün oldu benim hani set şeyim, yolculuğum.
Hı hı.
Onlarınki tabii bir haftayı falan e, bir atlattılar. Valla çok eğlenceli, çok keyifli gidiyor. Umarım da e, seyirci beğenir tabii ki. E, çok enerjik, çok güzel bir iş olacak inşallah.
Siz bu güzel hanımefendinin setini ziyaret etme fırsatı buldunuz mu Oğuzhan Bey?
Henüz bulamadım. İstanbul'a gider gitmez ilk işim e, seti ziyaret etmek olacak tabii ki de.
Hı hı.
Ama e, tabii ilk set günü çiçeğimizi yolladık.
Eller hiç ayrılmıyor.
Evet.
Ee, çok keyifli bir iş çıkaracaklarına eminim zaten senaryoya ben de az çok hakimim. İnşallah çok güzel olacak.
Nikah biti, nikah kıyılacakmış şimdi.
Son olarak e, Demet Demet Hanım'ın projesi var ama sizin de 9'da yeni şarkı çıkacak.
Demet Bey.
Evet.
Nasıl bir şarkı?
E, Cuma günü de yeni bir şarkımız çıkıyor. Arem'le Arman hatta onlar da içerideler.
Elleriniz tabii hiç ayrılmıyorsunuz da.
Şahane iki genç yetenekli müzisyen arkadaşımla birlikte enteresan bir şarkı yaptık. E, inşallah yazı getirmiş oluruz diye umuyoruz.
İnşallah sizin şarkınızla.
Elleriniz hiç ayrılmasın bırakamıyor.
Teşekkürler herkese.
Amin. Sağ olun.
Sana en güzelleri nasip olsun inşallah.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok
Tut Akif elimi.
Sağ olun.
teşekkürler.
Benden bahsediyor.
Tabii.
Tut elimi.
Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah sizin düğününüzde görüşmek üzere. Deyip klişeyi yapayım.
Artık, artık önce senin düğüne gelelim ondan sonra.
Yaptın. Yaptın erkekçiğim.
Şahidim olacaksınız.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Şimdi size sıra sıra ünlü yollayacağım.
Çok sağ olun.
Herkesi gönderiyorum.
Çok sağ olun.
Hallediyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kolay.